Orhan abi yeniden hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Zübeyde, İyiyim.
Kimi konuşuyoruz bugün o zaman?
Bugün Trabzonspor'un hedefinde olan Hertha Berlin'in Belçikalı stoperi Dedryck Boyata.
Çok kısa bahsedebilir misin bize? Kimdir Boyata?
Ben tabii ki daha çok Hertha Berlin performansı üzerinden bir değerlendirme yapacağım ama Boyata Manchester City altyapı çıkışlı ve orada da forma giydi. Hatta enteresan bir şey, Boateng ilk maçına çıktığında yerine girdiği oyuncu. Orada Boyata çıktı, Boateng girdi. Bu ikisinin bu arada şöyle bir benzerliği daha var. Boyata gidince geçen sene Boateng'i almak istemişlerdi. Ya da işte yerine çok düşünülüyordu ama işte olmadı etmedi vesaire. Biz Dedryck Boyata'yı işte konuşacağız bugün ve City altyapısına çıkıp orada birkaç maç oynadı. İlk 11'de de çıktı. Ama daha sonra kiralanmaya başladı çeşitli yerlere. Hollanda'ya, şuraya buraya ve en son Celtic aldı. Oradan da bonservisi elinde Hertha Berlin'e geliyor. 3 yılın sonunda da Türkiye'ye gelmesi söz konusu. Açıkça söylemek gerekirse şöyle başlayayım. Benim beğendiğim stoperlerden birisidir. Ama nedir ne değildir iyice bakıp videonun sonunda karar vermenizi daha doğru olur. Doğru mu yanlış mı konusunda.
Şimdi buradan bağlayalım istersen. Trabzonspor'un en ihtiyacı olan mevki herhalde bugün gelinen noktada stoper. Oraya bir takviye gelecek diye düşünüyorum. En çok şu an yankı bulan isim de Boyata. Bize oyununun artı özelliklerinden biraz bahsedebilir misin?
Modern futbolda bugün ortalama bir takımda bir sağ stoper kimliği vardır. Bir de sol stoper kimliği vardır. Kabaca tabii ki. Çeşitlendirilebilir her şekilde. Ama kabaca sağ stoper güçlü, fizikli, ikili mücadele kazanma oranı yüksek, oyun kurulumunda problemi olan ama agresif olanıdır. Sol stoper daha naif ama ayağı çok iyi, oyun kurucu, teknik, kapasitesi yüksek, agresifliği düşük vesairedir. Bildiğimiz sağ stoper kimliğine Dedryck Boyata çok iyi uyuyor. Bakın ben Hertha Berlin'deyken oynarken de hiç Türkiye ile ilgisi yokken de Almanya'da beğendiğim stoperlerden yani 5-6 ilk 10 çıkarsam içerisine alırım Dedryck Boyata'yı. Eğer ki söz konusu bir bahsettiğimiz şey bir sağ stoper kimliği ise Dedryck Boyata çok iyidir. Bak, nedir en büyük özellikleri? Bir kere fizik kalite inanılmaz. İnanılmaz iyi bir atlet. Sahada bir duruşu vardır. Böyle durduğu zaman birisidir. Yani hücumda ve savunmada yüksek top.
Bunu şöyle söylüyorum. Savunmada top karşılama, top uzaklaştırma başka bir yetenek ister. Hücumda kafayı kaleye doğru vurmak başka bir yetenek ister. Dolayısıyla Boyata'da her ikisi de var. Duran topta üzerine çalışabileceğiniz bir isim. Savunmada da inanılmaz iyi sıçrama yeteneği var. Kafa hakimiyeti çok yüksek. Ortalarla baktığın zaman karşılama konusunda Boyata'nız varsa bir tık daha iyisinizdir. Onun bölgesi ise tabii ki. Fizikli 9 numaraları sahadan silme konusunda çok iyi. Pek çok maçını hatırlıyorum öyle. Bir gün Modest'i sildi. Dünya Kupası'nda Belçika'da Rusya karşısında bak Artem Dzuba'yı mesela sildi. Yani tabii ki bunun için doğru koşullarda olması gerekir. Yani fit ve formda olması gerekir ama böyle olduğu zaman elinden kurtulamazsınız yani öyle söyleyeyim. Son dakika hamleleri genelde çok iyidir. Kolay kolay pozisyon hatası, yerleşim hatası yapmaz. Ciddi bir uluslararası aslına bakarsak bir deneyime sahiptir. Hem Belçika milli takımıyla hem Hertha Berlin öncesi Celtic'le Avrupa Ligi, Şampiyonlar Ligi performansı. Eğer ki Dedryck Boyata fitse, formdaysa ve eğer ondan kendi özelliği sağ stoper özelliklerini istiyorsanız biçilmiş kaftandır. Çok hızlı değildir. Bu kez hiçbir zaman hızlı stoperler arasında geçmedi. Ama problem çıkartacak kadar da yavaş değildir. En azından bu yaşında. Şimdi bunlar günden güne eksiye gidecek olan özellikler olduğu için söylüyorum. Şu ana kadar olan performansında ama gerçekten çok iyi bir sağ stoper kimliğine sahiptir kabaca söylemek gerekirse.
Tam emniyet kemeri bir, savunmanın emniyet kemeri bir karakterden bahsettin.
Savunma lideri, emniyet kemeri, hava topu, yüksek top hakimiyeti, agresif ikili mücadele kazanma oranı, mücadele ve tackle dedikleri işi en iyi başaranlardan, pozisyon bilgisi üst seviye, yerleşim hatası yapmaz. Bunlar artı olarak söyleyebileceğim özellikler.
O zaman bir de eksilerinden bahsedebilir misin?
En büyük eksisi onu Hertha Berlin'in dışında bir seviyeye götüremeyen, bugün Hertha Berlin'den de gitmesine razı olunmasını gereken şey sakatlık. Maalesef Hertha Berlin'e geldiğinde de Celtic süreci sakatlıklarla geçti. Mesela 13 maç kaçırdığı oldu Celtic'te. 22 maç kaçırdı, 155 günlük sakatlık. Son 4 yılda 50'ye yakın maç kaçırdı. Sakatlık bütün bu özellikleri silen, alıp almama konusunda sizi düşündürecek olan tek etken, en büyük eksisi. Yani maalesef bu konuda problemi var. Üzerine takım, mesela baktım ben, bu çünkü geldiğinde de ilk soru işaretlerinden birisiydi. Bonservislerinde geldiğinde Hertha Berlin'e. Bu arada muazzam bir giriş yaptı Bundesliga 2019'da. Ya silip süpürdü ilk yıl. Daha sonra başka defolar ortaya çıktı ama çok iyi bir başlangıç yapmıştı. Çok övmüştük. Ve orada dahil ne kadar oynayacak kısmı önemliydi. Ve baktığım zaman şunu söyleyebilirim. 100 maçın oynaması muhtemel 3 yılda 104 34 maçtan 102 maçın 70'ini oynamış. 30 maç kaçırmış. Yani 10 maçtan 3'ünde yok. Başka bir açıdan bakarsak. 32 yaşında. Yaş ilerledikçe bu sakatlıkların süresi de Adedi de artabilir.
Ve dönüşleri de
Dönüşleri de gecikebilir işte yani. Bunu söylemek istiyorum. Bu yüzden şöyle bir sıkıntı da oluyor. Şimdi az önce artı olarak bahsettiğim özellikler ki herhangi bir takımda bir numaralı stoper oynayabilir. Artı olarak bahsettiğim özellikler ama bu sakatlıktan çıkacak. Bir de kendine gelme süresi var bunun. İşte 3 aylık bir sakatlık yaşadı mesela. Kendine gelme süreci içerisinde de kötü oynuyorsun. İyi kötü ya da fit. Çünkü fizikle oynayan bir oyuncu. Yani az önce bunu Boateng konusunda da söyledim. Yavaşladığınız andan itibaren mesela çok kritik yerden kayma hamleleri var. Bazen sizi kurtarıyor. Bir saniye geç kalırsanız penaltı. Boyata mesela çok fazla çizgiden top çıkarmıştır son anda. Yani kaptandır, şudur, sorumluluk alır, şu alır. Korkmaz, sakindir. Belli bir mental gücü vardır. Ama fit olmazsanız inanın bana hiçbir özelliğiniz çalışmaz. Boyata'nın da bu fitliği hem sakatlık süresi hem de kendine gelme süresi olarak bakarsak ciddi bir sıkıntı. O riski tamamen siz göze alıyor musunuz? Benim için en büyük konu Dedryck Boyata'da bu. İkinci en büyük eksisi oyun kurulumu. Şöyle bir eksiden bahsediyoruz bu arada. Oyun kurulumunda iyi değil ama uzun pasta iyi. Dedryck Boyata genelde ya yanındakine verir eğer sol stoperi iyi bir oyun kurucuysa. O yüzden Trabzonspor'un sol stoperi iyi oyun kurmak zorunda. Ya yanındakine verir ya da yüksek atar 40-45 metre. Fena da isabet oranı yok bu arada. Ama mesela şu hatayı çok fazla gördüm ben onda. Zorda kalıp merkezde baskı altındaki oyuncuya top verip kaybetti. Ben bunu çok gördüm Boyata'da. Hatta son maçlarda olabilir. Bu Hollanda maçında bu gerçekleşti. Yani pas veriyorsun, isabetli pas vermiş oluyorsun ama baskı altındaki yanlış yere verdiğin için top kapılıyor ve dönüşü gol oluyor. Hertha Berlin'le arasında şöyle bir sorun girdi Boyata'nın. Boyata kaptan yaptılar ki kaptanı bu arada oyuncular seçiyor Almanya'da çoğunlukla. Ve oyuncular onu kaptan seçti. Yani sorumluluk alıyor, herkesle ilgileniyor, komanda veriyor. Almanca bilmediği için bu kaptanlığın olmaması gerektiğini düşünüyor ama çok iyi İngilizce, çok iyi Fransızca bilir bu arada. Ve yanındakiler de bir şekilde anlaşır, bu konuda değil. Ama mesela sakatlıktan bu kadar yılmış bir Hertha Berlin taraftarı daha iyileşmeden 3 aylık sakatlığın arkasından milli takımın hazırlık maçına gitmesi ipleri koparır taraftarla. Çünkü çok önemli bir maç değil. Tamam, şampiyonaya gitmek istiyorsun, turnuvaya gitmek istiyorsun ama biraz da kulübü düşünmen gerekirdi. Sen bu takımın kaptanısın. Gitti, ilk yarıda çıktı, sakatlandı, bir daha gitti bilmem kaç hafta. Bu olay hiç unutmadı Hertha Berlin taraftarları.
ipleri koparan nokta oldu diyorsun.
İpleri koparan noktadır. Yani kaptan olarak bir de 30 yaşına gelmiş bir oyuncu olarak kendini tanıman gerekiyor diyorlardı. Yani o kadar uzun süre sakat kalmışsın. Daha tam iyileşmeden ama milli takım olunca hemen. Bu olay bir problem oldu. Bu sakatlık çok ciddi problem. Oyun kurulumunda zaten iyi değil. Yani kötü de demiyorum bu arada. Yani kötü kastım şu. Oyun kurmuyor zaten. Kurmak zorunda kalırsa kötü. Geriden uzun top konusunda iyi. Uzaklaştırma konusunda iyi. Pozisyon bilgisi çok iyi. Sıçrama yeteneği inanılmaz. Hem hücumda hem savunmada kafa topu hakimiyeti inanılmaz ki Hamburg maçında Hertha Berlin'i kümede tutan kafa golüyle. Yani son maçta aslında Covid sonrası çok kötü bir şeyi vardı. O dediğim yine iyileşme süreci. Covid'den de kötü etkilendik. Tıpkı Kimmich gibi.
Ve kötü maçlar çıkardı ama Magath'la beraber son 10 maç kendine geldi. Kritik gol attı, liderlik yaptı, takımı kümede tuttu relegasyon maçında. Ama Dedryck Boyata'dan ne kadar %100 fit verim alacaksınız sezon içerisinde? Bu en büyük soru. Tabii ki zaman zaman sakarlıkları var. Yani fit olduğu halde eksiden bahsedersek. Ama benim için klasik bir sağ stoper kimliğinin en iyi temsilcilerinden birisi. Sevgili Uğur Meleke de ama o zaman tabii çok iyi oynuyordu 2019'da. Biz beraber beğendiğimiz iki oyuncudan birisiydi. Bundesliga'yı S Sport'ta yayınlarken. O diyalog geldi aklıma. Çünkü Uğur Meleke'nin futbolcu gözü çok iyidir. Arkadaşım diye söylemiyorum ama Harry Kane'i daha hiç maçı yokken ya da bir kere bize karşı oynadığında inanılmaz övüyordu, inanılmaz seviyordu. Veya Ozan Tufan'ı Bursaspor'dayken daha hiç kimse bilmezken. Ben Meleke'nin oyuncu gözüne çok güvenirim. Daha bir size söylemediğim çok fazla oyunda beni şaşırtmıştır. Boyata konusunda da mesela o da dikkat çekmişti bana. Ben daha da dikkatli izlemiştim o zaman sonra. Çok iyi bir stoper. Oyun kurucunuz yoktur, problem yaşarsınız. Sakatlanır, problem yaşarsınız. Ama bunun dışında iyi bir aile babası. Almanya'ya geldiğinde çocuğu oldu. İyi bir aile yaşantısı var. İyi bir karakter. Takımın sahiplenir, liderlik yapar. Ama tabii ki bu riski alıp almamak tamamen
Trabzon'a kalmış ve Abdullah Avcı'ya kalmış diyorsun.
Trabzonspor'a kalmış.
Buradan da Trabzon'a bağlayalım istersen.
Evet.
Trabzon'un aradığı stoper mi sence bu arada?
Şimdi geçen seneye bakarsan sevgili Zübeyde, Trabzonspor nasıl bir oyun oynadı biliyor musun? Trabzonspor çok akıllı bir oyun oynadı ve bir büyük takım, şampiyon olan büyük takım olmasına rağmen skoru erken alıp çok fazla derinde savunma yaptı Trabzonspor. Bir de bunun Şampiyonlar Ligi'ni düşünün. Şampiyonlar Ligi'nde başarı kazanmak istiyorsa artık herkes biliyordur ki küçük takımların başarı kazanma şansı iyi savunmalarla mümkündür bu. Takır takır oynayarak ezilip geçersiniz. Büyük takım Şampiyonlar Ligi'nde iyi savunma yapacak. Derinde savunma yapacak. Derinde savunma için Boyata çok iyi. Kapandığınız zaman bütün toplar havadan geçirmez size. Yerden o büyük çok ciddi korktuğunuz stoperleri sindirir. Agresiftir, ikili mücadele gücü yüksektir. Ve Türkiye Süper Ligi'nde ise geçen sene baktığımızda skoru alıyordu, iyi bir savunma yapıyordu. Yemiyordu kolay kolay. Gole ihtiyacı varsa Trabzonspor'un tamamen rakip sahada oyunu hükmedebiliyordu. Ama golü bulup hop kendi sahasında. Uğurcan Kurtul. Böyle bir oyun anlayışı içerisinde Boyata iş yapar. Türkiye Süper Ligi'nde daha da iyi iş yapar. O skoru korumanızdaki en önemli etkenlerden birisi olur. Ben bu Trabzonspor futboluna uygun olduğunu düşünüyorum. Ama siz sürekli oyun kurmak zorundasınızdır. Rakip yarı sahada oyunu 90 dakika geçirmek istersiniz. O zaman hem yavaşlığı problem yaratacak. Çok hızlı zaten değildi ama yavaşlığa beraber biraz daha hep azalacak. Sakatlıktan dönüşlerde daha da fazla hissedeceksiniz bunları. Trabzonspor yerinde olsam sakatlık riskini alıyorsam başka bir şeye bakmam. Sağ stoper için çok iyi. Sadece sol stoperim oyun kurucu olacak. Ayağı teknik olacak. Naif olabilir. Ve aynı zamanda iyi bir lider kazanıyorsunuz. Canlı izleyince göreceksiniz ne demek istediğimi bunu bu arada. Ben bunu aynı şeyi Dante için söylemiştim. Bir Nürnberg Gladbach maçını izledim Nürnberg'de. Hiç daha o zaman ismini bilmiyorum oyuncunun. Favori. Dedim bu çok iyi stoper. Sahada duruşuyla beni etkiledi mesela. O hükmedişiyle. Boyata da böyledir.
Çok üst düzey fizik, çok üst düzey şey ve de şunu da unutmayın. Hertha Berlin 1,5 yıldır çok kötü bir süreçten geçiyor. Buna rağmen biz Boyata'dan bahsediyoruz. 1,5 değil, 2-3 yıldır. Klinsmann ve sonrası öncesi 300 milyon eurolar yatırım yapıldı. Çok ciddi bir şey yapılıyor. Belçika maçında da bu arada oyundan iyi oynamasına rağmen iki maçta da çıkmasının sebebi yerine 36-37 yaşında oyuncuların girmesinin sebebi oyun açılımı. Bu konuda bir şey beklemeyeceksin fazla. Hatta merkeze riskli derine pası atabilmesine rağmen atmamasını söyleyeceksin yani. Çünkü baskıdaki oyuncuya attık. 3 kere bunu yaşattı ya bu sene sadece. Ya biri milli takımda, ikisi kendi takımında ve bir ikisi gol oldu. Bu oyun kurulumu bekleme fazla. Ama buna rağmen kendi çapında, kendi yapabilecekleri ölçüsünde oyunu da kurar. Yani uzun atar. İyi uzun atar. Kafa topu karşılar. Agresiftir. Baskıyı iyi yapar. Pozisyon bilgisi iyi olduğu için kenar ortalarını yerden havadan iyi karşılar. Oyuncuyu sindirir. Bu açıdan bence çok iyi bir sağ stoper kimliği. Sadece ve sadece eksiklerinin farkında ve tabii ki en büyük eksiği çok ciddi bir sakatlık riski var. Zaten rakamlara bakarsanız da bunu görebilirsiniz.
Gelecekse eğer iyi bir sağlık kontrolünden geçmesi lazım.
Ve geçse de çok iyi çıkacaktır ama yani oynadığı zaman çünkü sahada sağlıksız bir adam durmuyor yani. Çok aksine çok fit bir adam duruyor. Ama o biliyorsunuz yani sakatlık riski oyuncularda çok vardır. Kapatmadan söylüyorum. Celtic'te de bu vardı. Hertha Berlin'de de bu var. Giderken de bu var. Trabzon'a geldiğinde de bu var. Bu açıdan dikkatli olmak gerekir. Aksine Boateng'de o kadar yoktur. Jerome Boateng'de. O da Trabzonspor'un hedefinde olduğu için Trabzonspor'a hayır demiş galiba benim bugün Bild'den okuduğum haberde. Yani Boateng 3 yılında hiç sakatlığı yok ama şey aynı şey değil. Gerçek sakatlık sorunu Boyata'da vardır sadece.
Son olarak o zaman bir şey sormak istiyorum. Ondan sonra kapatalım. Zor bir soru soracağım. Sen olsan alır mısın?
Gerçekten zor bir soru. Gerçekten zor bir soru. Fit ve %100 oynadığı zaman tartışmasız alırım. Böyle bir oyuncu Türkiye Süper Ligi'nde düşünerekten, Şampiyonlar Ligi'ndeki şeyi de düşünerekten ama yerine alternatifim varsa, o olmadığında oynayacak olana en az onun kadar güveniyorsam alırım. Çünkü yaş gittikçe sakatlanma süresinin ne kadar uzayacağını bilemiyorsunuz. Trabzonspor bunu yaşlı oyuncularda hep yaşıyor. Muhteşem oynadı Marek Hamšík. Olmadığında problem yaşamadı ama. Muhteşem oynadı Nwakaeme. Olmadığında problem başka birisi çıktı. Abdullah Avcı bu sistemi devam ettiriyorsa bir tane daha Boyata'sı veya benzer bir oyuncusu varsa bence alınır. Çünkü kazandığını da söyleyeyim bu arada. Celtic'ten geldiğinde bonservis elinde olduğu için 2.2 milyon, 1.8 sterlin de 2.2 milyon o zaman euroya tekabül ediyordu. Ve bunun yarısı vergi almaya da. Dolayısıyla 1,5 milyon civarına net 1,5 milyona bence rahatlıkla gelir. Çünkü onun istediği rakamın 2,5 milyon euro brüt olduğunu biliyorum. Dolayısıyla Trabzonspor'a gelebilir. Son aldığım haberi de söyleyeyim size. Boyata gelmek istiyor benim anladığım kadarıyla.
Maaş konusunda 2,5 milyon. Sadece Hertha Berlin'de Bobic ne kadar fazla para koparır bonservisten onun derdinde. Onu biliyorum. Yani bir de pardon %100 yedeğini bulmak istiyorlar. Şu ana kadar aldıklarından çok emin değiller.
Risk almak istemiyorlar.
Evet, zaten şu an Hertha Berlin savunmasında Boyata hariç net bir stoper. Yani çok zor söyleyebilirsin o seviyede.
Diline sağlık Orhan abi.
Ben çok teşekkür ederim bu arada. Görüşmek üzere. Evet, Sport Dijital'le bu üçüncü videoyu çektik. Sevgili Sinan Yılmaz'la beraber başlamıştık. Zübeyde ile devam ediyoruz. Eğer gerçekten beğendiyseniz, videoyu da beğenirseniz sevinirim.